Ay kızım hadi gel. İki lokma bir şey ye. Can taşıyorsun ama olmaz ki böyle.
Yok vallahi anne ya, içim almıyor. Sağ ol.
Hadi. Aa, hayırdır bu saatte?
Sibel'i almaya geldim.
Sana da günaydın damat. Sibel.
İyi. Ben bugün annemde kalayım. Yardım edeyim ona biraz.
Ay yok kızım yani e, gerek yok. Sen git kocanla. E, çocuk kapıya kadar gelmiş.
Anne konuşmuştuk ya, hani işlerimiz vardı. Hani.
Acele et Sibel. Arabada bekliyorum.
Ay kızım uzatma hadi.
Anne sen de halden anla biraz ya.
Yavrum sen bu adamı seviyorsun değil mi? E şimdi bir de nikahlı kocan. Neyse meseleniz gidin evinizde halledin. Ha böyle olmaz. Bak böyle davranırsan bu çocuk seni iki günde kapının önüne koyar. Demedi deme.
Anne sus. Vallahi Allah aşkına sus artık yani. Anlamıyorum ya.
Günaydın evlat.
Günaydın efendim.
Kenan direkt mezarlığa geçti. Bizi orada bekliyor. Az da olsa uyuyabildin mi?
Uyku tutmadı.
Gözünü bile kırpmadın değil mi? Neyse yapacak bir şey yok. Alışacaksın. Gidelim evlat.
Sana böyle emrivakilerden hoşlanmadığımı kaç kere söylemem gerekiyor Yiğit.
Hmm. Ben de sana çeneni kapalı tut demiştim değil mi? Değil mi? O gece gördüklerini hiç kimseye söylemeyeceksin demiştim. Ama sen ne yaptın? Gittin Derya ile Ender'e yetiştirdin.
Sen bir de bana hesap mı soruyorsun? Nasıl yaparsın bunu Yiğit? Selim'e nasıl sen?
Sibel sus. Bir kez daha sana güvenilmeyeceğini gösterdiğin için sağ ol.
Esas sana güvenilmez. Can dostuna, arkadaşına sen nasıl yaparsın bunu Yiğit? Hiç mi vicdan kalmadı sende?
Sibel sus. Yoksa senin canını yakarım, anladın mı? Bak. Bir daha benden habersiz hiç kimseyle buluşmayacaksın, anladın mı beni? Ha? Duydun mu?
Ne yaparsın buluşursan? Beni de mi öldürürsün?
Bana bak ve iyi dinle. Aklının ermediği işlere bulaşma. Ve bir daha benim arkamdan iş çevirirsen o zaman ben bile seni koruyamam. Anladın mı? Ha?
Anladım.
Güzel.
Ama sen de bunu anla Yiğit. Senin etrafında seni seven kimse kalmadı. Ben dahil.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.